Merhabalar. Şefika'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tavamızın içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. 1 adet ince kıyılmış soğan, 2 adet yeşil biber ve 1 adet kırmızı biber ekleyip hafif renkleri dönünceye kadar kavuruyoruz. Yarım kilo kadar tavuk koyup kavurmaya devam ediyoruz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı da köri ilave ediyoruz. Tavuklarımız piştikten sonra küçük bir kavanoz garnitür ekliyorum. Son olarak da harcımızın içerisine yarım paket krema ilave ediyorum. Krebimiz için 3 adet yumurta, 1,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı su, 2 su bardağı un ve son olarak 1 çay kaşığı tuz ekleyip karıştırıyoruz.
Ağlıyor. Ağlasın annesi. Ağlasın.
Beşamel sos için 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı un, ve 3 su bardağı süt ekliyoruz. 1 çay kaşığı tuz ekleyip kıvam almasını sağlıyoruz. Beşamel sosumuzu eşit bir şekilde üzerine döküyoruz. 300 gram kaşar peynirini üzerine kaplıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yarım saat pişiriyoruz. Afiyet olsun.